Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından özellikle Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüzle birlikte ilimizde birçok noktada kuraklığa dayanıklı ve kurak şartlarda birim alandan en fazla elde edilen yerli hububat çeşitlerinin denemelerini gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda da merkez ilçemizde 11 çeşit, Kaman ilçemizde yine 11 çeşit, Boztepe ilçemizde de 35 çeşit, Mucur ilçemizde 1 çeşit ve son olarak da Boztepe ilçemizde de bir çeşit arpa ve buğday tamamen yerli ve milli çeşitlerimize deneme ekimlerini gerçekleştirmiş olduk. Tabii bu denemedeki amacımız bakanlığımız Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü ile birlikte, il müdürlüğü ve ilçe müdürlükleriyle birlikte kuraklığa en dayanıklı, kurak şartlarda birim alandan en fazla ürün elde edilen arpa ve buğday çeşidini tespit etmek, tespit ettikten sonra bunu tüm çiftçilerimize, yetişicilerimize paylaşmak ve en fazla ürün elde edilmesini sağlamak amaçlıyoruz. Ürünlerin ekilişinden hasat edilene kadar dönemlerde tüm takipleri Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüz uzman ekipleri, il ve ilçe müdürlüğümüz teknik elemanları tarafından gerçekleştirilmiş olacak. Yine hasat zamanı da tüm geniş kapsamlı bir katılımla inşallah bu kurak şartlarda birim alandan en fazla elde edilen ürün çeşidini tespit etmiş olacağız ve çiftçilerimiz hizmetine sunmuş olacağız. Dediğim gibi Boztepe ilçemizde 35 çeşit, merkezde 11 çeşit, Kaman ilçemizde yine 11 çeşit, Mucur ilçemizde 1 çeşit ve Boztepe ilçemizde de özellikle üreticilerimizin yine tüketicilerimizin çok tercih ettiği özellikle bulgurda kullanılan şahman çeşidinin ekilişini gerçekleştirdik. Şahman buğday çeşidimiz özellikle bulgurda çok tercih edilen bir çeşidimiz. Karacaören'de 4 dekarlık bir alanda ekilişini gerçekleştirdik. Amacımız yerli ve milli çeşidimiz olan bu ürünün tanıtılması, ekim alanlarının artırılması, yerli tohumumuzun korunmasını amaçlıyoruz. Çiftçilerimizin, tüketicilerimizin çok tercih ettiği bir ürün, özellikle bulgur ürününde. Bu vesileyle de tadı ve aromasıyla farklılık arz eden, kalitesiyle farklılık arz eden bu ürünün ilimiz genelinde ekilişini yaygınlaştırmak, tohumunun yaygınlaşarak çiftçilerimizin ekiliş alanının artırılmasına çalışıyoruz. Dediğim gibi bu özellikle iklim kurak olan yörelerde, işte hububat ekiliş alanlarının yoğun olduğu yerlerde biz yöreye, kurak şartlara ve susuz şartlara en uygun arpa, buğday ürünün çeşidinin hangisi olduğunu tespit etmek ve çiftçilerimizin hizmetine sunmak olacak inşallah.